Evet, yine ben geldim. Hop, şimdi
Birazdan başlıyorum. Rum.
Türkiye'nin, bak Türkiye'nin en fiyat performanslı oyuncu koltuğuyla beraber geldim. Şimdi bunu açacağım sizlere. Siz bir şey görmüyorsunuz. Biraz aşağıda kalıyor. Ben de kendime böyle bir ortam yarattım artık. Helal edin. Şimdi biraz da telefonluk problemimiz var. Şimdi geldik. Bak şöyle göstereyim size. Şöyle görüyorsunuz <laughs> inşallah. Gördün mü? Ben gördüm mü? Koltuğun markasını gösterdim. Zaten açtıktan sonra da göreceksiniz. Bence yani çok ara, ya biraz araştırdım, baktım, bakındım. Ee, böyle kalite anlamında, terletmeyen anlamında yok. Ledli, cartçutlu, şeyli hepsine baktım. Biraz da artık şimdi önümüz yaz, yaz geliyor. Yaz. Yazın da kullanacağınız için bu koltuğu terletmemesi gerekiyor ve deri çok terletir diye düşündüm.
Aynen aynen. Aynen.
Şimdi bakacağız kalitesine, malitesine hep beraber inceleyeceğiz. Beraber kuracağız. Ben şimdi şunu ufaktan gireyim. Şöyle. Bayağı baktım. Yani fiyat performans olarak bana gerçekten güzel geldi. Yardımcı da oldular sağ olsun. Kendileriyle irtibata geçtim alırken. Çok yardımcı oldular. Evet. Şöyle bir açılışı. Benim böyle böyle bir kutu, kutu açmam var ya.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Böyle. Anam bu ne lan? Bayağı ağır, sağlam. Bayağı ağır. Metal bu arada. Şimdi bunu kenara alıyorum. Ondan sonra koltuğu çıkartalım. Beraber. Bismillah. Bunu komple alayım ben en iyisi. Şöyle tutalım. Kutuluk bir şey kalmadı. Kutuyu. Boom! Şimdi arkadaşlarım, dostlarım, ben bu kamerayı biraz aşağı çevireyim. Çünkü benlik bir işiniz yok. Bunu inceleyelim. Ben böyle yapayım, beraber açalım kutuyu. Şimdi bunu buradan şöyle. Heh. Bak. Bak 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 şuna bir bak. Bak. Gördün mü? Şöyle koyayım. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Bu arada koltuk antrasit. Onu da söyleyeyim. Antrasit kumaş. Şu şekilde. Bu bel desteğimiz. Şöyle bir boyun desteğimiz. Arkadaşlar şimdiki burada kurulum kitapçığımız var. Buna bakarak birazdan kuracağız. Şimdi şunu şöyle kenara alıyorum. Ardından oturacağımız totomuzun geleceği kısmı açalım. Çek tulumbayı, çek çek. Elimde kaldı. Elimde kaldı. Neyse, buraları koymayız. Şimdi Parçalarını da alalım. Bu ne ya? Burada bir adet daha kol pedimiz. Şöyle. Burada da muhtemelen e, kurulum için gerekli malzemelerimiz var diye düşünüyorum. Evet. Şu kenarları kapatmamız için plastikleri var. Burada vidalarımız var. Şurada şöyle kapakları var. Şunları da şöyle alalım. Şöyle bir koyalım. Alyanı da içinde göndermişler. Bunları burayı ben bir şöyle toparlayıp geliyorum bak. Yapacağım, toparlanacak. Şimdi engin tecrübelerime dayanarak da başlıyoruz. Tamam mı? Şuradan girdik. İlk başta şurada gördüğünüz amasörü çıkartıyorsunuz. Bak. Geldi. Bu amasörümüz. Tuttuk. Böyle koyduk. Yerine koyduk, oturtturduk. Bıraktık. Şimdi şu şeyleri de ben fileleri de çıkaracağım. Çünkü koltuğu koyduktan sonra biraz böyle bunlar uğraştırır. Şunları bir alalım buradan. Hemen. Ben alıp geleyim. Ya da almadan aklıma bir şey geldi. Siz de almayın istiyorsanız. Almadan önce bence bir koltuğu kuralım. Bakalım bir şey var mı? Cart curt iade olur, değişim olur. O yüzden bir sökmeyeyim. Bunlar burada kalsın bu şekilde. Şimdi bunu alıyoruz. Heh. Tamam. Bunu oturtturduk. Bu oldu. Şimdi geliyoruz alyanlı olan işimize. Evet, şimdi arkadaşlar geldik buraya. Bakın size de göstereyim. Yani biraz bilgi var konularda. O yüzden şey yapmayın, inşallah görüyorsunuzdur bak. Görüyorlar, görüyorlar. Burada bir adet şöyle gördüğünüz gibi vidalarımız var. Şurada. Buradaki vidamızı tutuyoruz. Buradan çıkartacağız bunu. Bakın size de görün diye şey yapıyorum ama şu şekilde çıkartacağız. Vidayı aldık. Sonra bunu bu şekilde dikledik. Bakın tepesi bu koltuğu tutacak kısım, arka tarafı yukarıya bakacak şekilde aldık. Yerine ilk önce vidayı şöyle bir oturmuş mu diye bakın. Ee, vidayı yalama yapmamak için ilk başta hatta elinizle oturtun. Şöyle. Baktık. Güzel gidiyor. Problem yok. Aldık elimize. Hop. Sıktık ama fazla sıkmadım. Bunları fazla sıkmıyoruz. Koltuk rahat girebilmesi için. Bunları fazla sıkmıyorum. Şöyle. Heh. Biraz gevşek bıraktım. Şimdi bu tarafa geldim. Bu tarafta da gördüğünüz gibi bunu böyle koymuşlar. Bunu hatta bakın direkt zaten serbest bırakmışlar. Kolayca alabilsinler diye.
Bunu da aldım. Koltuğa zarar vermeden buradan şöyle. Evet. Bu şekilde aldım. Bunu da gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi bu sol, sol tarafına da taktım. Ufak ufak sıkıyorum şimdi. Çok bir sıkma işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Şöyle koydum. Bunu da böyle dikledim. Ya da şöyle koyalım. İlk bu tarafı monte edeceğiz. Şimdi ondan önce bakın size de göstereyim. Hemen şunu ileri doğru alalım. Ondan önce bakın koltuğun yanlarında da şu şekilde vidalar var. İki tarafında da. Bunları alıyoruz hemen beraber, hatta hemen çat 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 sökelim. Harika bir video oluyor ya. Yani samimiyet dolu. Şimdi bunları da çıkarttım. Hemen şöyle elimle. Elimle dayı, elimle aldım. Eğer arkadaşlar anlamazsanız yani benim anlatımımdan car can
Anladı mı Polat bilmem ne anladı mı?
kendi sitelerinde kurulum videosu da var. Yani çok ilgililer, yardımcı oldular. O yüzden e, öneririm. Koltuk kumaşı falan çok hoşuma gitti benim. Yani bu fiyatlara da baktım. Aslında pek bir seçenek yok. Biraz daha üst limitlerde var ama yani bu fiyata ben çok beğendim koltuğun görünüş anlamında. E, kalitesini, rahatlığını artık e, bir dahaki videolarda olursa görüşürüz, söylerim, tekrardan paylaşımını yaparım. Ayrıca bugün Temu alışverişi de var. Temu'dan alışveriş videosunu da çekeceğim hemen bunun ardından. Yani aynı kombin diye yani şey yapmayın ya, anladın? O yüzden bir bilgi geçeyim dedim. Evet, koltuğun yanındaki vidalarını söktük. Bu tarafa geldim. Çıkan vidalardan da ha böyle aldık. Şimdi bu şekilde görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Geldim. Bunu şöyle yaparsam daha iyi yaparım. Arkadaşlar hem video çekip de hem böyle bu işi yapmak kolay değil yani. Şöyle sabitlemeyi yaptım. Dur. Şimdi bunu sabitledim. Ama şöyle bir bunu bir sabitlemek için tam anlamıyla şöyle ufak bir sıkalım. Heh, dursun yeter. Şimdi geldik şu alt taraftakinde hemen hazır buradayken. Bakın şöyle yön vererek oturtturabilirsiniz. Oturtturdum. Yine bunu da ufak bir sıkıyorum. Fazla sıkmayacağım. Çok ufak sıkıp bırakacağım. Koltuğu çevireyim. Bu tarafa geldik. Burada da yine aynı. Burada da koltuğu şöyle aşağı yukarı yaparak hemen vidayı oturtturalım.
Burayı da taktım. Şimdi tüm vidaları üzerindeki, yani bunları döndüreyim. Bunların hepsini iyice sıkıp hemen geliyorum. Bakın bayağı sıkacağız bunları. Bu arada hani bunu kullanacağımız için hani uzun süre, o yüzden iyice iyice sıkıyorum. Ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar bakın iyice iyice sıktık. Bunları iyice güzelce sıktık, tamam mı? Bakın yani ben bunu güzelce şekilde asıldım. Şimdi size gösteremiyorum ama hani bayağı sağlam bir şekilde oturtturduk. Koltuğumuz şu şekilde şu anda hazır. Yapacaklarımız bunları takmak. Bakın şöyle. Bunları da beraber takalım. Şimdi bunları öndekileri şöyle öne sarkıttık. Arkadakileri de aldık. Düzgün bir biçimde şu şekilde arkadan geçiriyorum. Bunu da aynı öyle. Çektim böyle, tuttum şöyle arkaya getirdim. Arkadan bağladım. Bunu da aldım. Gözüküyor ya inşallah. Şöyle getirdim. Arkadan bağladım. Evet, bel desteğimiz bu şekilde. Şöyle istediğiniz gibi yerini ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Artık onların ayarlamasını siz yaparsınız. Ben böyle koydum şimdilik. Bunu da aldım buradan, arkadan doğru tuttum. Çıt. Bunu da koyduk. Bunu da şöyle. Heh. Bakalım bir. Bu arada şurayı gösterememişim, üst tarafı. Evet, böyle gö- gösterebilirim. Koltuğun durumu şu şekilde. Bakın bunu böyle koyduk. Beli de böyle koyduk. Bakın normalde kol petleri yanında gelmiyor. Bunu ayrıca satın almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bunları da çıkartayım. Bunları da taktıktan sonra size son koltuğun son halini böyle dıştan güzel bir çekim yaparız. O şekilde gösteririz. Şöyle bir takalım. Bunu da aldım. Bunu da bu şekilde taktım. Son olarak koltuk bitti demeden koltuk kol tut pedi mi? Kol pedi. He, kol pedlerini de koydum. Ben böyle şeyleri bu tarafa bakacak şekilde koydum. Bunlarla uyumlu olsun diye. Yani kumaşı, rahatlığı çok iyi. Ondan önce koltuğun zevkini çıkarmadan önce şimdi şurada gördüğünüz şöyle parçalarımız vardı. Bunları alıyorum. Bu buradaki çirkinliği kapatması için. Buradaki siz de görün de yani gösterebilirsem eğer. Heh. Şimdi burada üzerinde gönderdikleri vidaları alıyoruz. Şöyle bir adet yıldız tornavida ihtiyacınız oluyor. Ona göre onu da söyleyeyim.
Bak gelene.
Size de göstererek şöyle bir tane vidalarımız var burada. Birer tane. İki tarafta da mevcut. Böyle yani görüntü çirkinliğini kapatmak için. Umarım kayıt düzgün yapıyorumdur şu an. İnşallah boş arazi çekmiyorumdur ya. Şunu da yerine takabilirsem eğer. Bakın bunu da yerine taktım. Sıkıyorum. Sıktım. Zaten kısa vidalar. Bunları da kapattıktan sonra bakın koltuk şimdi kendine geldi. Bunu da aldım. Hop, kapatamadım.
Bunu da aldım, kapattım. Bak bak sıfır ya, sıfır. Fabrikadan halka bak. Tak yapamadım. Sol elle olmuyor. Heh, bu da tak yaptık. Bunu da kapattık. Geldik bu tarafa. Şöyle. Bu taraflarınkini de şöyle çıkartıyorum. Şurası zaten böyle ayarlanıyor. Yani dönüyor. Bunu böyle koyun. Mermi gibi oturtturduk. Bunu da yerine. Böyle kaybetmemek adına şöyle tutayım ben. Hı, tuttum. Bir vidamızı aldık yine. Umarım gösterebiliyorumdur. Yerine koydum. Şu şekilde sıkıyorum. Hop, tamam. Burası da tamam. Bir vida sonra koltuk tamamen sizlere hazır. Bakın son vidamızı da taktım. Onu da sıkıyorum. Tamam, bunu da sıktık. Şunu da bir kontrol edeyim tekrardan. Tamam, sıkı. Bunları da sıktık. Şöyle geldik. İnşallah görüyorsunuzdur ya. Bunu da aldım. Şu şekilde kapattım. Bunu da aldım. Şöyle kapatıyorum. <laughs> Kutuyu açıyorum. Bu şekilde koyduk. Koltuk tamamıyla şu anda kullanıma hazır. Size şöyle son bir e, ben dışarıdan kendim elle bir çekimimi yapayım. Siz de görün. Koltuk yine şuradan şöyle bir döndüreyim. Bir görün. Sonra ben bir elimle çekerim. Sonra bir kapatırız. Şöyle. İlk izlenim olarak baktığım zaman siz beni görecek misiniz bilmiyorum ama ilk izlenim olarak rahat. Bayağı rahat. Bak şimdi tam boynuma da denk getirdim. Of. Bekleyin. Uyuyakalmışım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bitch, my flex her body. She wanna throw it on me. Grab what you want, you know that I got it. Baby, it's all on me. Bitch, my flex her body. She wanna throw it on me. Grab what you want, you know that I got it. Baby, it's all on me.
Kestik. Bu video, aa! Bu videoda emeği geçen Makas kardeşime teşekkür ediyorum. Bir saniye. Bu videoya konuk emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Makas. Sonra bir de bir de şu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonra da bir Temu alışverişi var. Şimdi onun açılışını yaparız. Koltuk bu şekilde. Rahatlığı şu an falan filan böyle yani aa, <laughs> müthiş. Hepinize öneririm. Yani güzel kumaşı vesaire. Bugün video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bye.